Güzel olduğu için kıskanılan, hor görülen, tecavüz edilen ve hem tanrılardan hem insanlardan zulüm gördüğü yetmezmiş gibi bir de canavar ilan edilmiş bir kadının hikayesine gelin birlikte yolculuk yapalım. Eski çağlarda güzelliği ile Olimpos'a nam salmış, bakanların başlarını döndürmüş fakat çok geçmeden hayatı mantıksız bir kadın tarafından zindana çevrilmiş suçsuz Medusa. Yunan mitolojisinde ilk deniz tanrılarından biri olan Porkus ile kardeşi Keto'dan meydana gelen yaratıklar olan Gorgolardan biridir Medusa. Üç kız kardeş olan Gorgolardan Medusa, diğer kız kardeşlerden farklı olarak tek ölümlü varlıktır. Bakire tanrıça Athena'ya bekaret yemini eden Medusa, o zamanlarda Athena'nın tapınağında tek başına yaşamaktaydı. Athena ile evli olan denizlerin tanrısı Poseidon, Medusa'dan çok etkilenmiştir. Fakat Medusa ölümlü olduğu için Olimpos'a rezil olmamak için bu ilgisini içinde yaşamaya başlar. Bir süre sonra Poseidon, karısı Athena'ya ait tapınağı ziyaret ettiği bir gün onunla birlikte olmak ister. Bakire olan Medusa, Poseidon'u reddedince de ona tecavüz eder ve Medusa hamile kalır. Athena, kendisine yapılan bu saygısızlığı cezalandırmak için Medusa'yı lanetler ve onu ve kız kardeşlerini canavara yani Gorgon'a çevirir. Athena, Medusa'yı fal taşına benzeyen gözleri, ağzından dışarı sarkan dili, kocaman dişleriyle pençeleri olan ve baktığında insanları taşa çeviren, saçlarından yılanlar çıkan bir canavara dönüştürür. Yılan saçlarıyla Gorgon'a dönüşmüş olan Medusa artık laneti yüzünden baktığı yeri taşa çevirmektedir. Kocası Poseidon ile yaşamını sürdürmeye devam eden Athena, Medusa'yı Hyperborea'ya sürer. Fakat Athena'nın öfkesi bununla dinmez ve Athena'nın Medusa'ya duyduğu öfke ve kıskançlık Perseus'a gitmesine yol açar. Perseus, Athena'nın üvey erkek kardeşidir. Perseus'tan tecavüze uğrayan Medusa'nın başının getirilmesini ister.
Argos kralı Akrisios'un Danae isminde bir kızı vardır. Başka çocuğu olmadığı için de kral öldükten sonra varisi olmamasına çok üzülür. Tahtını kime bırakacağını ve kimin kral olacağını bilemez. İşte bu cevap bulamadığı soruların cevabını alabilmek için antik dünyanın en önemli iki kehanet merkezinden birisi olan Delphi'ye gider. Diğeri de Didim Apollon Tapınağı'dır. Kehanet ve biliciliğin olduğu yer denince akla gelen tanrı olan Apollon'a sorularını sorar. Cevapları da alır. Ama duydukları hiç hoşuna gitmemiştir. Kızı Danae'nin bir erkek çocuğu olacağı ve bu cesur, güçlü çocuğun kendisini öldürüp kral olacağı söylenir. Varisi bulur. Ama sonuç olarak kendi canından olma ihtimali ortaya çıktığından buna engel olmak ister. Üzüntüden şaşkına dönen kralın yapabileceği bir tek şey vardı aslında. O da kızını öldürmek. Fakat Akrisios kızına çok düşkün olmamasına rağmen bunu yapamaz. Çünkü tanrıların gazabından korkar. Kızına kimse ulaşamazsa hamile kalamaz ve dolayısıyla çocuk sahibi olması da mümkün olmaz diye düşünür. Bu yüzden yer altına demirden bir ev yaptırır. Evin sadece damında küçücük bir delik vardır. O delikten sadece içeriye hava ve ışık girebilir. Zeus, Olimpos'un çapkınlıklarıyla nam salmış en güçlü tanrısıdır. Kimi zaman bir hayvan şeklinde, kimi zaman bir yağmur damlası olarak, kimi zamansa hiç değişmeden kendi olduğu haliyle gönlünü kaptırdıklarına sahip olan Zeus, Kral Akrisios'un kızı güzel Danae'ye aşık olmuştur. Demir duvarlı odasında uzun günlerin, uzun saatlerin geçmesini beklemekten başka bir şey yapamayan, sadece tavandaki delikten beyaz bulutlara bakan Danae'ye aşık olan ve onu isteyen Zeus olunca yer altından tunçtan yapılan oda engel olmaktan çıkar. Zeus kimseye belli etmeden içeri girmenin bir yolunu bulur. Bir altın yağmuru olarak yağmaya başlar. Kayaların, toprağın arasından süzülür ve Danae'nin üzerine damlar. Artık Zeus Danae'ye kavuşmuştur. Danae ise gebe kalır. Sonunda Delphi'deki bakıcının dedikleri çıkar ve kralın bir torunu olur. Bir süre sonra kral durumdan habersiz kızını herkesten uzak tuttuğunu düşünürken odadan bebek sesinin işitildiği söylenir kendisine. Sonunda Delphi'deki bakıcının dedikleri çıkar ve kralın bir torunu olur. Bebek, yani kendisinin korkulu rüyası Perseus doğmuştur.
Akresios durumu öğrendiğinde çocuğu öldürmek ister fakat yine aklına tanrılar gelir. Kral ne yapacağını bilemez ve onları hemen oradan uzaklaştırmaya karar verir. Bu yüzden büyük bir sandık yaptırır. Danae ve bebek Perseus'u bir sandığın içine koyup denize atarlar. Anaoğul sabaha kadar denizin ortasında kalırlar. Gün doğarken sandık içindekilerle bir o yana bir bu yana sürüklenirken Serifos adasının kıyısına gelir ve karaya oturur. Tanrılar böyle istemiştir. Çünkü o sandıktaki çocuk Zeus'un oğludur. Diktis adlı bir balıkçı ana oğlu bulup kurtarır ve evine götürür. Karısı da kendisi de iyi yürekli insanlardır ve çocukları olmuyordur. Ana oğula kendi çocukları gibi bakarlar. Aradan yıllar geçer. Perseus da Diktis gibi usta bir balıkçı olur. Diktis'in kardeşi Polidektes ülkenin kralıdır ve Kral Polidektes artık Danae'ye gönlünü kaptırmaya başlamıştır. Güzelliğine kayıtsız kalamaz ve ona aşık olur. Ama Perseus'un bu işe razı olamayacağını düşündüğünden ne yapıp edip onu krallığından uzaklaştırması gerekir. Bunun için sanki Danae'de gözü yokmuş gibi Hippodamia isminde bir kızla evleneceği haberini yayar dört bir yana. Büyük bir merasim yapılacaktır ve Perseus da bu düğüne davetlidir. Perseus merasim için gittiğinde krala hediye olarak ne istediğini sorduğunda kral kendisine güzel atlar istediğini belirtir. Perseus da bunun altında kalmak istemez ve "Sana hediye olarak at vermek bana uygun düşmez. Benden Medusa'nın başını isteseydin çok daha mutlu olurdum," der. Kral aradığı fırsatı bulmuştur artık. Ertesi gün Perseus hediye olarak kendisine at getirdiğinde Perseus'a şunu söyler. "Dün bana Medusa'nın başını getireceğini söylemiştin. Sözünde durmalısın. Perseus'a yakışan da budur. Medusa'nın başını getirene kadar anneni de yanımda tutacağım." Kralın isteği Perseus'un gidip de geri dönememesi ve kendisinin de Danae'ye sahip olabilmesidir. Perseus da şanına laf getirmemek için bunu kabul eder ve yola koyulur. Medusa'ya ulaşabilmek o kadar kolay değildir. Medusa ve diğer iki kardeşi yani Gorgonlar Athena tarafından lanetlenmişler ve sürülmüşlerdir. Medusa ise yılan saçlı, dili dışarıda ve baktığını taşa çeviren bir canlıya dönüşmüştür. Perseus, Yunan mitolojisindeki önemli kahramanlardan biridir. Tanrı ve tanrıçaların dışında mücadeleler veren güçlü kahraman Perseus'un soyundan gelen kişilerden birisi de Herakles'tir. Herakles'in büyük büyük dedesi diyebileceğimiz Perseus'un babası ise Zeus'tur. Zeus'un oğlunun da sıradan bir insan olması beklenmezdi sanırım.
Perseus, Medusa'ya nasıl ulaşacağını kara kara düşünürken Hermes çıka gelir. Perseus durumu Hermes'e anlatır. Vaadini nasıl gerçekleştirebileceğini bilemediğini söyler. Athena'nın Perseus'a yardımcı olacağını söyler. Athena, kendisine yapılan saygısızlıktan dolayı cezalandırdığı ve lanetlediği Medusa'nın öldürülmesini istediğinden Perseus'a Medusa'yı nerede bulacağını söyler. Athena kalkanını Perseus'a verir ve kesinlikle Medusa'nın gözlerine bakmaması gerektiğini tembihler. Hermes de ona bir orak vermiştir. Athena'nın kalkanı ve Hermes'in orağı ile okyanusun ötesine doğru yola çıkar. Medusa'nın tam yerini öğrenmek için ise tek gözleri olan, doğuştan beyaz saçlı, çirkin ihtiyarlar olarak bilinen Graileri de ikna etmelidir. Gorgonların kardeşi olan bu üç çirkin ve korkunç kadın Perseus'a cevap vermek istemez. Ama Perseus, onların sahip olduğu en önemli şey olan tek gözlerini alır ve geri vermemekle tehdit eder. Greylerler tam olarak yolu söylerler ve Perseus'un gidişini kolaylaştıracak kanatlı sandalet, Medusa'nın yılanlı başını koymak için büyülü bir heybe ve oradan kaçışını görünmezlik ile kolaylaştıracak olan bir pelerin ya da başa takılan bir taç verirler. Perseus yoluna artık tam teşekküllü olarak devam eder ve Medusa'nın yaşadığı verimsiz, çorak ülkeye gelir. Her yer taşlaşmış insan ve hayvanlarla doludur. Perseus adaya vardığı zaman Gorgonların üçü de uykudadır. Kalkana bakınca onları rahatça görebilir. Athena da yanındadır şimdi. Medusa'yı gösterir ona. Yalnız bunu öldürebilirsin der. Öteki ikisi, Sthenno ve Euryale ölümsüzdür. Üç kız kardeşin arasında sadece ölümlü olan Medusa'dır. Perseus onların bulunduğu mağaraya yavaş yavaş girer. Medusa'ya iyice yaklaştığında göz göze gelip taş olmamak için Athena'nın kalkanını kullanır. Kalkanı ile hem kendini korur hem de ayna gibi kullanıp Medusa'ya bakar ve bir kılıç darbesiyle Medusa'nın kafasını vücudundan ayırır ve başını büyülü çantaya atar. Medusa'nın kafası kesildiği anda daha önce kendisiyle zorla beraber olan ve Athena'nın kendisini lanetlemesine sebep olan Poseidon'dan hamiledir. Kesilen yerde Pegasus ve Kirisor doğar. Athena bu ikisini hemen yanına alır. Medusa'nın kestiği başını alıp kanatlı sandaletleriyle ve kendisini gizleyen peleriniyle diğer iki kız kardeşten uzaklaşır. Uçarak Medusa'nın başını krala götürmek için yola koyulur.
Uzun bir yol gittiğinden gök kubbeyi omuzlarında taşımakla görevlendirilen Atlas'ın ülkesine gelir. Hesperitlerin bahçelerinin olduğu topraklardır bunlar. Herakles'in on iki görevlerinden birisi de bu elmalardan çalmaktır. Atlas'tan dinlenmek için müsaade istediğinde Atlas onu kovar, kabul etmez. Bu duruma öfkelenen Perseus, heybede taşıdığı yılan saçlı Medusa'yı çıkarır ve Atlas'a doğru tutar. Koskocaman Atlas, her şeyiyle oracıkta devasa bir kaya parçasına dönüşür. Günümüzde Atlas Dağları olarak adlandırılan yükseltiler de böylece ortaya çıkmış olur. Perseus yoluna devam eder. Sürekli yeni bir macera yaşayarak Medusa başını krala ulaştırmaya çalışır. Habeşistan topraklarından geçerken kayalara bağlanmış güzel bir kız görür. Bu kız Andromeda'dır ve Poseidon'un gönderdiği deniz canavarına kurban edilmek üzere seçilmiştir. Ülkenin kralı olan Kepasus kızının güzelliğiyle çok övünür. Kızının Poseidon'un kızları Nereidlerden bile güzel olduğunu söyler durur. Poseidon bu sözleri bir hakaret olarak kabul eder. Devasa bir canavarı ülkesine musallat eder. Kepasus bu durumdan kurtulmak ister. Af diler ama çare olmaz. O, güzelliği ile çok övündüğü Nereidlerden bile güzel dediği kızı Andromeda'yı kurban etmek zorunda kalır. Canavarın Andromeda'yı alması için kayalıklara bağladıklarında tam canavar kızı alacakken Perseus çıka gelir. Canavarın üzerine atılır. Heybesinden Medusa başını çıkarır ve canavara gösterir. Ve Atlas'a olduğu gibi devasa canavar taş kesilir. Perseus Andromeda'yı kurtarır. Ama kurtarmakla kalmaz. Aşık olmuştur. Kepasus kızını kurtaran bu kahramanın kızıyla evlenmesini kabul eder. Perseus Andromeda'yı yanına alarak Diktis ile annesinin oturdukları eve uçar. Kimseyi bulamaz evde. Diktis'in karısı ölmüştür. Danae, Kral Polidektes'in evlenme teklifini geri çevirmiştir. Buna çok kızan kral, Diktis ile Danae'yi yakalatmak istemiş ama yaşlı balıkçı ile Perseus'un annesi ondan kaçarak bir tapınağa sığınmışlardır. Bunları öğrenen Perseus doğru kralın sarayına gider. O sırada bir şölen veriliyordur sarayda. Polidektes ile kendisine bağlı bütün insanlar oradadır. Perseus kararlı adımlarla girer şölenin verildiği salona. Kapıyı aşarak eşikte dikilir. Göğsünde Athena'nın kalkanı, elinde büyülü çanta vardır. Herkes şaşkınlıkla bakar kendisine. Dikkatle çantayı açar Perseus. Gorgon Medusa'nın başını gören herkes oracıkta taş kesiliverir.
Bundan sonra Diktis ile Danae'yi bulmak çok kolay olur. Ülkeyi katı yürekli kraldan kurtaran delikanlı tahta Diktis'i geçirir. Artık annesini de kurtarmış ve verdiği sözü yerine getirmenin rahatlığıyla karısı Andromeda ve annesi Danae ile dedesi Akrisios'un yanına gitmeye karar verir. Yola çıkarlar ama kral bu durumu haber aldığında yıllar önce söylenen kehaneti hatırlar. Perseus'un kendisini öldürmeye geldiğini düşünür. Krallığı bırakıp kaçar. Perseus'un ise hiç onu öldürmek gibi bir niyeti yoktur. Onun kral olmasını istediğinden kılık değiştirip Akrisios'u aramaya başlar. Larissa'ya geldiğinde o sırada düzenlenmekte olan müsabakalara katılır. Disk atma müsabakasında Perseus'un fırlatmış olduğu disk istemeden ve farkında dahi olmadan dedesi Akrisios'un başına gelir. Akrisios ne yaparsa yapsın, ne kadar kaçarsa kaçsın, kendisi için belirlenmiş olan kaderden kaçamaz. Akrisios istemeden de olsa torunu tarafından öldürülmüştür. E, Delphi'nin kahini yanılır mı hiç? Bu olay Perseus'u pek üzmez. Karısıyla birlikte mutlu günler geçirir. Bir oğulları olur. Elektron adını verdikleri bu çocuk ileride Herakles'in dedesi olacaktır. Olan Medusa'ya olur. Zavallı Medusa'nın kafası Athena'ya verilir. Athena da Zeus'un kalkanı Aegis'un üstüne takar kafayı ve kafa hep orada yaşar. Dikkatlerden kaçamayacağı üzere Medusa'nın hikayesindeki her aşama cinsel suçların ve zorbalığın mağduriyetinin eksiksiz bir temsilini sunuyor. Mağdurun mağdur edilişinden onu katletmeye kadar uzanan süreçlerdeki her ayrıntı öyle veya böyle, eksik veya değil, maalesef yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Türkiye'de bulunan Medusa heykelleri. Türkiye'de çeşitli yerlerde Medusa heykelleri vardır. Bunlardan bazıları Düzce'de Konuralp Prusias et Hypium antik kentindeki kazı çalışmalarında ortaya çıkmıştır. Bir diğeri Antalya Gazipaşa'daki Antiochia Cragum antik kentinde bulunmuştur. Didim Apollon Tapınağı'nda, Yerebatan Sarnıcı'nda ve Efes antik kentinde de Medusa heykel ve tasvirlerine rastlanır. Yerebatan Sarnıcı'ndaki Medusa heykelleri ters çevrili bir haldedir. Bunun da sebebi tahmin edeceğiniz üzere Medusa baktığını taşa çevirmemesi için heykel ters çevrilmiştir. Umarım bu video sayesinde Medusa hakkındaki ön yargılarınız kırılmıştır. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.